Kasım ayı enflasyonu açıklandı. Tezgaha nasıl yansıdı? Hangi ürünlerde nasıl artış söz konusu?
Kasım ayı enflasyonu domates yüzde otuz üç nokta beş herhalde. Geçen e, Eylül, Ekim, Kasım, Ekim'de ne oldu? Ekim'de dört liraydı, beş liraydı. Ne oldu bu sefer? altı, yedi, sekiz, on, on iki. Enflasyon domates. Yüksek rakam. Domatesi biz altı ve yedi satıyoruz. Fakat diğer tezgahlarda sekiz lira, on lira. Biz çünkü bunu kendi yerimizden yaptığımız için daha ucuz satıyoruz. Önümüzdeki günlerde sebzenin, biberlerin daha fiyatlanacağı, salatanın daha fiyatlanacağını, ondan sonra kapya biberi dediğimiz o da fiyatlanacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani söylenti bu bakımdan. Satış oranları düşük. Neden düşük? İnsanlar pandemiden dolayı pek pazar yerlerine çıkmıyorlar. Aslında A V M'lere gitmemeleri lazım ki açık alanlarda alışveriş yapmaları halkımız açısından daha iyi yani. Hiç düşen ürün yok. Neden düşen ürün yok? Açık alanlarda artık sebze ve meyve, sebzenin bittiği, kapalı alanlarda, seralarda yetiştiği sebzeler artık piyasaya çıktı. Yani açık alan hiç kalmadı. Ondan sonra biber on iki lira oldu. Biber geçen hafta daha düşüktü. Geçen ay sekiz lira altı liraydı. Yarı yarıya oldu. Fakat önümüzdeki günlerde on beş lira biber olur. Kabak, kabak sekiz lira oldu. Çünkü açıkta yetişmediği için, serada için kabak bile zam şampiyonu. Limon normal. Neden normal? Çünkü şu andaki limonların tamamı yedi veren. Yani öbür kaliteli limonlara da tikenli limon dediğimiz onlara da başlanmadı. Eğer onlar başlarsa limon fiyatları da önümüzdeki günlerde artar. Bunların ömrü daha yirmi gün. yirmi gün sonra bu biter.
Genelde normal, mevsimine göre. Domates hiç almıyorum mevsim olmadığı için. Tabii mevsimindekinden daha farklı. İyisi de var, kötüsü de var. sekize de var, beşe de var. Herkesin bütçesine göre.
Çok yüksek fiyatlar. Yani bir de bizim gibi emeklilere daha da zor. Evim kira, bir buçuk milyar maaş alıyorum, nasıl geçineceğim? Allah sonumuzu hayır etsin. Bir de bu hastalık da üstüne tuz biber oldu. Yani durum kötü. Her şeyde artış. Her şeyde artış var kızım. Yani Allah sonumuzu hayır etsin, niye gitmiyoruz? Her şeye zam yapıyor ama maaşlara zam yok. Yani bizim gibi garibanlar ölsünler. Zaten biz emekliler ölsün diye bakıyorlar ama.
Pahalı yani, başka diyecek bir şey yok.
Her şeye zam geldiği için artık şaşırmıyoruz yani.
Market pahalı, hayat pahalı yani artık. Ya Allah herkesin yardımcısı olsun yani.
E kızım biz e, az kişi olduğumuz için bana göre fena değil.
Bu pahalılık günde iyi yani, fazla da o kadar pahalı bir şey değil. E, olan bize oluyor, fakir oluyor, zengine bir şey olan yok. Daha bismillah dedik bakalım. Daha yeni çıktı. otuzdan başladık. Haftalık olarak en az gene yüz liralık kalabalık aile var çünkü.
Valla çok pahalı. Pahalı. Ha, bir şey alamıyoruz zaten. Bakıyorum bak dört lira bir marul. Şimdi mesela bizim oradaki pazara gittiğimi yüz liraya yakın harcıyoruz. Meyve sebze aldım yüz lira. İçinde sadece o kadar meyve sebze. Başka bir şey yok. Her şeyi alamıyorsun. Emekliysen.
Yüksek değil pazar fiyatları ya, normal yani. Buradaki insanlar da vatandaşlar da halden ne kadar alıyorlarsa ona göre satış yapıyorlar. Çok böyle afaki bir zam yapıp da üzerine satış yapmıyorlar. Gördük, birkaç yeri dolaştık. Bu kadar yok yani. Çok bir fark yok. Domatesi zam geldi diyorsunuz ama domates zamanı değil, mecburen yani. Domates zamlı olacak. Domates üretimi yok ki, sera, seralardan geliyor domatesler. O yüzden tabii fark olur yani. Vatandaş bunu görmesi lazım. Yazın ucuz. Yazın iki lira, iki buçuk lira. Ama şimdi tabii farklı olacak. Yani mevsimde şimdi ne var? Lahana var, pırasa var, ıspanak var.
Ya sen şimdi çalışan olarak söylüyorsun da biz ev kadınları geçimi aslında biz idare ediyoruz.
Ona göre.
Bayan erkekler çalışıyor aslında, bayanlar e, idare ediyorlar. Pazarlığı da genelde ben yapıyorum. Yani bugün tesadüfen eşimle karşılaştınız. Valla bir asgari ücret ya da bir emekli maaşına göre gerçekten geçinmek zor. Biz iki maaşlı olduğumuz için gene geldik. Hafta sonu biraz e, kısıtlamalar var. Evde en azından bir şeyler alalım. Çerezle falan idare edelim düşüncesiyle. Ama tek maaşlı olup da çerek, çek, çerez değil çekirdek çıtlayan bile yoktur diye düşünüyorum ve biliyorum yani.